Selam yavrucuklarım. <laughs> Evde somon yapacağız. Fırında yapacağız. Patates de yapacağız yanına. Sarımsak da yapacağız. Brokoli de yapacaktık ki onu bitirdiğimi fark ettim. Tekrar almak için çıkmaya üşendiğimi fark ettim. Ben Aslan Burcu'yum. Bir tane brokoli için de e, kimseyi buraya yormak istemediğime, marketteki insanların e, negatif enerjilerini, <laughs> haklı negatif enerjilerini <laughs> üzerime çekmek istemediğim için <laughs> brokolisiz oluyoruz. Ama brokoli ile ilgili de ufak bir yöntem söyleyebilirim. Nasıl yediğimi en azından söyleyebilirim. Yani ekstra hiçbir şey yapmıyorum. Şu leke değil, tişörtümün deseninin bir parçası. Evet, tamamen bir selfcare günü yani. Şu an saçımda tatlı badem yağı var ve biberiye yağı var. İkisini karıştırdım. Diplerine, yani saç derisine masaj yaparak onu sürdüm. Bu arada her şeyden önce ben tarıyorum. Ondan sonra bunları sürdüm masaj yaparak. Ondan sonra da tekrar taradım, tamam mı? Sonra da H C Care var ya, son dönemde çok ünlü oldu. Hatta onun direkt böyle saç yağı da var. Arkadaşım tavsiye etmişti geçen yıl onu bana. Mucizevi bir şey. Ya böyle konularda benim gibi insanları dinlemek gerek. Neden diyeceksiniz? Çünkü böyle bebek gibi saçı olanlar zaten onu koruduğu için, korumak üzerine bakımlar yaptığı için biraz daha avantajlılar. Benim gibi başka sıkıntılar yaşamış veya saçı böyle daha cılız olan insanların bu kadar boyaya işleme rağmen hani saçını böyle bu kadarcık en azından düzeltmiş olmaları o ürünlerin gerçekten işe yaradığını gösteriyor bence. Tabii ya hepimizi dinleyin. Ya bütün bakımları yapın, tamam. Geri alıyorum. <laughs> Hepsini yapın. Bakım çok güzel bir şey. Kısaca o yağı da çok güzel yani. Direkt o H C Care'ın saç bakım yağını da alabilirsiniz. Neyse, benimki şu an saçımdaki o H C Care'ın maskesi. Böyle beyaz kalıp gibi, işte klasik böyle keratin bakım gibi olan maskesi. Onu da direkt böyle şöyle başlayarak işte sürüp uçlarını da sürüp topuz yapıp bıraktım. Ee, normalde bunu overnight bırakıyorum. Onu söyleyeyim. Bone takıyor musun İrem? Evet, takıyorum. Hatta şu saten bonelerden falan alırsanız onu normalde de kullanabilirsiniz. Saçınızı çok koruyormuş. Ben de çok geç öğrendim. Ee, ama bazen de böyle uyuyorum. Yani şunun yerine tabii böyle lastik bir toka takarak aman diyorum. Sonra nevresim takımı yıkanıyor tabii ertesi gün. Yani üşengeçliğime bağlı. Ben biraz üşengeç bir <laughs> insanım. Dürüstçe söyleyeyim şimdi ben. Tercih tamamen sizin. Ama diğer saten boneler saçınıza gerçekten çok faydalı. Yani bunu bebek gibi saçı olanlar da size söyler zaten. Brokoliye gelince de e, ben böyle sebzeleri çiğye yakın, yani raw yemeyi seviyorum. Çünkü vitaminleri ölmüyormuş gibi geliyor o zaman bana. Neyse direkt yani yıkıyorum, klasik yani. Bayağı işte böyle sirkeli falan da yıkıyorum. Gerçi değdirmeyin falan da diyen de var. Ben yapıyorum. Ondan sonra direkt o, yani direkt bölüyorum. Birazcık zeytinyağı. Ben birazcık karabiber koyuyorum. Ondan sonra limon suyu koyuyorum. Direkt limon sıkıyorum yani daha doğrusu. Hepsini karıştırıyorum şöyle. Ve fırına atıyorum direkt. Fırınla her şeyi yapmayı çok seviyorum.
E, microwave çok kullanmayı sevmiyorum, çok tercih etmiyorum. Hiç mi kullanmıyorum? Tabii ki kullanıyorum ama mümkün olduğu kadar aza indirirseniz onu hayatınızda daha faydalı olacağını düşünüyorum. Yani fırın, kalp ben. Ocak şöyle, ocakta yapılan yemek eğer o gün o şekilde yiyorsanız ve bitiyorsa ne güzel ama over and over again ısıtılmasını ocak yemeğinin onun da çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki bilir kişi değilim ama sadece ne yaptığımı paylaşıyorum, tamam mı? Yoksa siz doktorunuzu dinleyin, yoksa siz diyetisyeninizi dinleyin, yani bilir kişileri dinleyin. Tamam, ben gerçekten sadece ne yaptığımı paylaşıyorum, o kadar aman değil. Biz bugün sadece şimdi somonumuzu yapacağız, patatesimizi yapacağız ve sarımsak yapacağız, tamam mı? Çünkü dediğim gibi brokoli evde yok ama brokoliyi mutlaka bunun yanına koyuyorum. İsterseniz kuşkonmaz da koyabilirsiniz. Onu da ben çok severim. Onu da demin anlattığım gibi yapıyorum. Aynı şekilde yine birazcık zeytinyağı, yine birazcık karabiber koyuyorum. İsterseniz Himalaya tuzu ekleyebilirsiniz, isterseniz eklemezsiniz, siz bilirsiniz. Ben çok yani azıcık belki yani belki. Yine böyle mıncık mıncık, tamam mı? <laughs> Yine fırına. Mıncık mıncık dediğimde yani ben böyle karıştırıyorum ama ellerimden de yani böyle nasıl diyeyim sürekli yıkıyorum zaten ama yine de böyle şu beyaz eldivenler var ya mutfakta, bizde onlardan var. Onlarla böyle yapıp sonra atıyorum. Çok daha rahat oluyor benim için. <laughs> Gerçekten huzursuzluklarım var gibi hissediyorum. Bu <laughs> arada bakım bitti mi? Hayır tabii ki. Nasıl olsa full evdeyim. Gerçekten çok chill bir gün, çok rahat bir gün. Bayılıyorum böyle yumoş yumoş tamamen koca kaçıran pijamalarla takım <laughs> yani olmaya. Oradan kalkıp oraya uzanıp ondan sonra kitap okuyup ve film izlemeye ya. Ve sevdiğim yemekleri yemeye. Evet, gerçekten bazı günler böyle easy çok güzel oluyor. Bana iyi geliyor. Ben çok sevdiğim için olabilir. Yani ben böyle günleri de seviyorum. Bunun insanı bir sonraki güne çok motive ettiğine, çok daha güzel işlerine odaklandığını, çok daha verimli olduğuna inanıyorum. Bakım derken şöyle, bugün e, Türk kahvesiyle peeling yapacağız. Normalde telvesini öneriyorlar. Telve o içtikten sonra altında kalan kısım ya işte o. Ee, ben kendim dahil bu konuda, bu konuda yani bu tarz konularda, tamam mı, böyle gıda konularında evet yani bir weird ötesi weird daha e, weirdlığımı <laughs> dile getireyim. E, ben kendim dahil herkesten her şeyden tiksindiğim için bu tarz konularda ben içtiğim şeyden yapamıyorum onu yüzüme. O yüzden de bayağı kavanozun içinden elime birazcık alıp onu yüzüme sürerek yapıyorum. Gayet de işe yarıyor ya. İlla pişecek de onun içindeki bıdı da bıdı da bıdı. Tabii ki mutlaka bir bildikleri vardır. Eğer siz ya İrem saçmalama yani hani ne olacak derseniz, ben öyle de kullanırım, benim için bir sakıncası yok derseniz yapabilirsiniz. Ben direkt bayağı normal haliyle yüzümü yıkadıktan sonra onunla böyle peeling yapıyorum. Sonra yıkıyorum. Sonra normal cilt bakım rutinime devam ediyorum. En sonunda da genelde bir tane sheet mask seçiyorum. Artık içimden ne hangisi gelirse onu koyuyorum. O kuruyana kadar da duruyor yüzümde. Onu da söyleyeyim. on beş dakika yazıyor diye on beş dakika tutmuyorum. Gerçekten duruyor. Hepsi Kore üretimi. Sedna Los Angeles'ta da biz bunları e, satıyorduk. Hepsinin arkasındayım yani. Ve Kore zaten bu konuda bir numara bence. E, Tutuyorum ya. Öyle on beş dakika dedi okey çıkartıyorum falan değil. Bayağı duruyor daha fazla yani ben bunalana kadar duruyor ben. Sadece kendi yaptığım şeyi söylüyorum. Hiçbir şekilde tavsiye değildir. Alerjik bir bünyeniz falan vardır. Allah korusun, hiçbir şekilde sorumluluk almak istemiyorum. Üzülürüm yani sorumlu olmasam bile. Gerek yok. Ki ben <laughs> bunu geçen ay da bence öğrendik. Gayet alerjik bir bünyeye <laughs> sahipmişim. <laughs> Yani birazını biliyordum ama bu kadarını bilmiyordum. Neyse. Bana dokunmuyorlar çünkü içeriklerini biliyorum. Önceden denemişliğim var. O yüzden onu da aman diyeyim. Şimdi ben patateslerimi doğrarken, sarımsağımı falan hazırlarken e, siz önce bir benim bu e, aldığım reçeli deneyişimi izleyin. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Şimdi cipslerin kötü olduğunu zaten söylemiştim. Bir tanesi çok güzel demiştim, o strip gibi olan. Gibi değil öyle. <laughs> Olan onu ama zaten onun benzerini e, Amerika'da da yiyorum demiştim. Diğerini beğenmedim. Hiç boşa para, eğer hatırlıyorsunuz, izleyen hatırlıyorsanız, izleyen olduysa. Bunu denemedim. Ee, mısır ekmeğimizi denedik. O zaten mükemmeldi çünkü canım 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 en sevdiğim annemin komşusu yaptığı için. Bu blueberry ee, şekersiz, katkısız olan <laughs> reçeli de deneyeceğiz. Pancake'lerimizi aldık. Yani daha doğrusu leftover olan <laughs> pancake'leri. Bu saygıyı hak ediyor. Neden? Çünkü herkesin bildiği gibi ben blueberry'yi çok seviyorum. Bunu mümkün olduğu kadar da dile getiriyorum zaten. Hmm. Hiç kokmuyor, onu söyleyeyim. Herhalde hiçbir katkı maddesi olmadığı içindir. Ay zaten lütfen olmasın çünkü... Neyse o konuyu hızlı geçiyorum şimdi, laf yiyeceğim. Ay bu... Aa, pijamama döküldü. Mükemmel. Mükemmelmiş reçelin tadı. Ben geldim. <laughs> Bu var ya, bu Kardashianlardan öğrendiğim bir yöntem. İzleye izleye artık <laughs> yani. Hani şey e, salatalarını falan karıştırıyorlar ya böyle. İçine, içinde patates var şu an. Koymak istediğim her şeyi koyuyorum. Sonra böyle yapıyorum. Gerçekten çok kolay oluyor. Onlardan bir şey öğreneceğim aklıma gelmezdi. <laughs> Ama yani doğruya doğru onlardan gördüm. Patateste ne var derseniz patateste sadece zeytinyağı var, karabiber var, biraz Himalayan tuz var. Biraz da şey pul biber koydum. Yani böyle azıcık ama hepsinden çok azıcık, tamam mı? Sonra da karıştırdım ve direkt fırına girecek. Patatesler burada olurken biz somonumuzu hazırlayacağız. Yansımam ve pijamam nasıl ama? Bu arada saat altı değil, daha geç maalesef. Ee, sadece elektrikler gidince jeneratör devreye giriyor ya, o zaman böyle alakasız bir saat yazıyor ve bizim her seferinde düzenlememiz gerekiyor. Yani daha geç yemek yiyorum bu saatten. Ama tavsiye edilen saat de bu tesadüfen, ama benim şu anki <laughs> saatim bu değil. Ve şu patatesler olurken elbette ki unutmadım. Elbette ki unutmadım. Ah o mısır ekmeği. <laughs> Hadi izleyelim. Mısır ekmeği yiyeceğiz. Ben mısır ekmeğini çok seviyorum ama bir kişininkine.
<laughs> O da şöyle, e, annemin çok sevdiğim benim bir komşusu var. Ben kadına aşığım. Bayılıyorum. İsmini vermeyeceğim. Privacy yani, yoksa hani bir şey demez de. Gerek yok yani. Ondan sonra çok bayılıyorum ama o kadar zarif, o kadar böyle sessiz, sakin bir insan ki tapıyorum kadına. Kaliteli, naif, ya her şey, eli de çok lezzetli. Ya gerçekten hayranım ya, dayanamıyorum. Ben böyle çok fiziksel teması sevmem. Tam büyük bir kediyim yani, tam kedi burcu <laughs> yani işte. Kendim gidip sarılmalıyım. Kendim böyle canım demeliyim falan sevdiğim insanlara. Ona da ben kendim sürekli gidip sarılıyorum. Öyle. Neyse, ellerine sağlık. O bana mısır ekmeği yapıp getirmiş. Çünkü ben onun mısır ekmeğini çok seviyorum. Bu da nasıl bir ritüel oldu? Bir yıldır yapıyor. Hemen açıklayayım. Hatta kalın bir dilim kestim. Zaten şöyle yapıyor. Şöyle dikdörtgen kocaman yapıyor ama yüzde yetmiş beşi bitti bile dün getirdiği için. Bakar mısınız? Tata! Neyse, şimdi geçen yıl Şükran Günü'nde benim için önemlidir biliyorsunuz. Sevdiklerimi ağırlamayı çok seviyorum. Sadece aile değil. Çok da önemlidir. Ve benim önem verdiğim bir güne önem veren insanlara da ayrı bir hayranım. Zaten zarif ve kibar insanlara hayranım. Özellikle sakinlere karşı zaafım var. <laughs> Kadınlarda özellikle kız arkadaşım mesela, benim böyle sakin olan kız arkadaşlarıma, yani ki yakın çevremde geneli öyledir geneli. Çok zaafım var. Ben bayılıyorum yani böyle. Ah, onların böyle onda biri bir konuda onlar gibi bir tepki verdiğim zaman kendimi alkışlayasım geliyor. Böyle çok çok yani çok mutlu oluyorum. <laughs> Neyse. Öyle bir kadın. Geçen yıl Şükran Günü'nde tabii ki davetliydi onlar da. Ben davet etmiştik. Ee, girmiş, araştırmış Google'a girip ya araştırmış ya. Şükran Günü'nde ne yemekler yapılır diye araştırmış. Zaten ee, Christmas ağacıma süsler almış, hediye, hiç unutmuyorum. Zaten çok değerli şeyler getirmişler işte böyle değerli içkiler falan hediye. Elleri zaten kimse boş gelmez yani, biz öyle gördük. Biz de ailelerimizden öyle gördük. İşte ailelerimiz de öyle yapıyor zaten. Yani o yaş grubu hepsi. Ve bir de bunu yapmış ama bu hepsinden daha değerliydi. Neden? Çünkü araştırdım dedi. Ee, Şükran Günü'nde dedi neler yapılır diye dedi. Sen önem veriyorsun diye dedi. Bu da dedi yapılıyormuş dedi. Ben de bunu yapmak istedim dedi. Benim gözlerim doldu. Ben zaten öyle sevdiğim insanlardan böyle güzel bir söz, güzel bir mesaj, güzel bir ses, telefonda desin, yazı bilmem ne, o bu şu, yani böyle önem verildiğimi hisseden bir şey böyle. Ya gözlerim doluyor. O kadar duygulanıyorum ki bayılırım öyle şeylere. Ya çok zarif ya. Şimdi bile gözüm doldu <laughs> konuşurken ben böyle şey bayılıyorum. Bayılıyorum. Ya ondan bundan şundan gelen herkesten falan değil yani ama belirli insanlardan bayılıyorum. Gerçekten sesim titriyor böyle. Do- doğum günü mesajlarım bunun en iyi örneğidir ama onun gibi bir sürü şey. Yani bir anda böyle ya bak sen zaten şöylesin, bir de şunu şöyle şöyle yap, bak ne güzel olacaksın, ne iyi olacaksın, ne barışık, sen zaten yapar. Bay ben her şeye bayılıyorum böyle değerli insanlardan gelen. Şu an yiyorum da bir taraftan. Yine tabii ki mükemmel olmuş. Zaten eli inanılmaz lezzetli birinden bahsediyoruz.
Gerçekten sevgiyle yapıyor diye bir şey var bence. Elinin lezzetli olması diye de bir şey var bence. Bir insanın elinin lezzetli olması diye. Gerçekten bu da var. Neyse, bir kere daha public olarak teşekkür etmek istedim. <laughs> Çok seviyorum onu. Ben zarif, naif kadınlara da hayranım. Yani yakın, yani hayatımda bu insanların olmasına da hayranım. Dediğim gibi sürekli onları örnek almaya çalışmak, bir tane bir şeylerin bile, bir şeylerini bile uyguluyor olmak mükemmel bir şey. Bayılıyorum. Bu kadar güzel bir feminen enerji, bu kadar zayıf, naif. Ya insan yanında ya da telefonla bile konuşurken huzurlu oluyor ya. Bir anda böyle sanki hayatınızdaki bütün sizi sinirlendiren her şeyden arınıyormuşsunuz gibi ya. Ne güzel bir arınma yöntemi o, ne güzel bir meditasyon ya. İyi ki varlar. Gerçekten her yaş grubu için konuşuyorum bunu. Kendi hayatımdaki iyi ki varlar. Neyse, bir kere daha teşekkür etmek istedim. Bunu da göstermek istedim. Bitmek üzere. <laughs> Gidiyordu.
Evet, bunda da ne var hemen söyleyeyim. Sadece soya sosu var. Yine zeytinyağı var ve birazcık karabiber var. Hepsini karıştırdım. Buna, bunda bayağı bir marine oldu yani böyle e, bir iki saate yakın beklettim. Siz isteğinize göre daha fazla veya daha az bekletebilirsiniz. Üstüne de e, limon dilimi koydum. <laughs> Ya gördüğünüz gibi biraz da yarım limonu da sıktım ayrıca.
Balığı da koyduk. Patatesler oldu. Bu arada cilt bakımını da teker teker göstermeyeceğim. Şu an zaten dudağımda bu ne derseniz hani parlıyor gibi sadece dudak maskesi var. Başka hiçbir şey yok daha. Ee, rutinde onu yapacağım her zaman gibi. Dediğim gibi onu daha sonra çekmek istiyorum çünkü onun videosunu ve biraz daha makul ürünlerle çekmek istiyorum. Normal yüzümü temizliyorum, yıkıyorum yani yüz temizleme sabunumla. Üzerine işte Türk kahvesiyle peeling yapacağım. Baya böyle canınız acıyana kadar diyeceğim ama çok da abartmayın. <laughs> Ondan sonra tonik, ondan sonra serumum, ondan sonra maskeyi koyuyorum işte yani üstüme yine ben sıkılana kadar durur yüzümde. Ondan sonra nemlendirici sürer, kapatırız. Bazen göz maskesi yapıyorum. Tavsiye ederim, iyi geliyor. Buzlar da bazen iyi geliyor ama abartmayın ne olur yani tehlikeli bir şey yapmayın. Yine danışmadan hiçbir şey yapmayın. Bu kadar çünkü bu videoyu kısa kesmek istiyorum. Çok ağır ve uzun bir videodan çıktığımıza inanıyorum. Ve yine psikolojiyle ilgili bir video gelecek. Elbette ki onun yarısı kadar bile olmaz uzunluğu. Merak etmeyin, sıkıcı da olmaz ama güzel bir konu olduğuna inanıyorum. Araya da böyle chill günlerin girmesini, böyle videoların girmesini seviyorum. Zaten böyle şeyler paylaşmayı da seviyorum. Alışveriş olur, tamamen bomboş bir video olur, eğlendiğimiz video olur, yemek olur. Yani bunların hepsi bir bütün. Hayat bir bütün. Yani bu detaylardan oluşan bir bütün. O yüzden ben güzel anılar bırakmayı sevdiğim için böyle videoları da seviyorum. Bunu bu yüzden yemeklerle kesmek istiyorum. Birazdan yemeği de göstereceğim.
Tabağın son hali bu. Gördüğünüz gibi. Bu kadar yani. Evet, bu arada Christmas temalı Amerikan servisim gözden kaçmasın lütfen. Lütfen. <laughs> Lütfen.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenileriniz için, yorumlarınız için, abonelikleriniz için, tüm destekleriniz için çok teşekkür ederim. Hayat gerçekten paylaşınca güzel. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Love you babes.